Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Ee, bugün yine ekibimizden birisiyle beraber olacağız. Ee, Kerim Doğru, Spor Akademimizin fizyoterapisti. Şimdi onun isteğini kabul ediyorum. Merhaba Kerim, hoş geldin.
Merhaba Meryem abla, hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Yine evdeyiz. Ah, kolonya getirecektim, unuttum. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Biz de evdeyiz tüm gün boyunca. Yani ülkemizde olan pandeminin geçmesini bekliyoruz en kısa sürede. Yapabileceğimiz tek şey şu an evde kalmak. Ev en güvenlisi çünkü.
Evet.
Sevdiklerimize bulaştırmamak için bu yüzden evde kalıyoruz.
Evet, çok güzel de bir mesaj oldu. Ee, ben hiç vakit kaybetmeden, biliyorsun programımız on üç dakika. O yüzden hiç vakit kaybetmeden sorulara geçmek istiyorum.
Evet.
Ama bundan önce e, Kerim Doğru kimdir? Biraz kendinden bahseder misin bize?
Kerim Doğru kimdir? Ben e, iki bin on iki yılında Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde başladım. Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon bölümüne. iki bin on sekiz yılında mezun oldum. Daha sonra e, ilk önce e, sporda fizyoterapistlik nasıl yapılır? Bunu gerçekten çok merak ediyordum. Ve daha sonra bu alana yönelmeye başladım. Şu anda da yaptığım iş spor fizyoterapistliği. Böyle devam ediyoruz.
Anladım. Şimdi Aydın'da da beraberiz. Spor Akademi'de de beraber olacağız inşallah.
Evet.
Evet, şimdi takip edenlerden, sporcu arkadaşlarımızdan aynı zamanda sorularımız var.
İnşallah.
Ee, ilk sorumuz şöyle, Özlem Bilgin'den gelmiş.
Hı hı. Bekliyorum.
Ee, voleybolda fizyoterapinin öneminden biraz bahsedebilir misiniz?
Güzel bir soru sormuş. Voleybolda fizyoterapinin önemi. Sadece voleybol değil, genel olarak spordan bahsedecek olursak öncelikle e, spor yaralanmalarında oluşabilecek spor sakatlanmaları ve daha sonra sakatlanmadan sonra gerek cerrahi ve saha içerisinde olan yaralanmalardan sonra biz devreye giriyoruz. Bu yaralanmaları olmadan önce önlemek için çok çaba sarf etmemiz gerekiyor. Gerekli kas koordinasyonu, denge koordinasyonu, bunların hepsini bir arada düzgün bir şekilde yürüttükten sonra daha sonra spor sakatlanmalarının önüne geçiyoruz. Ve bu da oyuncunun kariyeri için hani erken safhada sonlanmaması için gerekli.
Evet, emeğiniz vallahi büyük üstümüzde.
Teşekkürler.
Hmm. Voleybol kariyerini hangi tür sakatlanmalar bitirir? Özellikle bilek- bilekleri mi güçlendirmek gerekir diye bir sorumuz var.
Şöyle ikinci sorudan başlayayım. Özellikle bilekleri mi güçlendirmek gerekir? Hayır, özellikle onu değil. Bileği hareket ettiren bir sadece bilek ekstremitesini değil, bir üst ekstremiteyi ve tüm vücudun koordineli şekilde çalışması gerekiyor. Herhangi bir sakatlık olmaması için elbette ki voleybol sporunda ayak bileği, el bileği ne çok fazla kullanıyorsunuz. Bunun için evet bileklerin güçlü olmasını istiyoruz.
Hı hı.
Ancak sadece bu mu güçlü olsun derseniz hayır derim.
Bence de.
Çünkü biliyorsun sadece yaralanmalar voleybolcularda ayak bileğinde ya da el bileğinde gerçekleşmiyor. Bunun yanında birçok fazla spor yaralanmaları var. Diğer soruda hangi sakatlıklar voleybolcunun kariyerini bitirir?
Teşekkür
Gerçekten ciddi bir sakatlık yaşadıktan sonra bu hani tedavisi olmuyorsa, voleybolu bıraktıktan sonraki hayatını etkileyecekse elbette ki o zaman bırakmasını tavsiye edebiliriz. Ancak şimdiye kadar böyle bir durum olmadı. En kötü yaralanma dediğimiz yani kemik kırılması, kıkırdak yaralanmaları ve hani örnek veriyorum ön çapraz bağ yaralanmasından sonra bile altı ila on iki ay sonra spora dönüş gerçekleşiyor. Yani tamamen bir neden değil.
ederim. Evet. Eskiden de sanırım o hani bir çözüm bulamama. Şu an her şeyin bir çözümü var.
Evet.
Sadece sabırlı olmak gerekiyor, çalışmak gerekiyor.
Evet. Evet. Yani kendini yenilemeyen bir dokumuz olmadığı için tamamen iyileşip sahalara tekrar dönebiliyoruz.
Hı hı.
Ancak bunun için sabretmemiz gereken vakalar oluyor.
Evet. Şimdi çocuklarla ilgili sorularımız gelmiş. Ee, Erken çocukluk yaşlarında kas iskelet sistemi yaralanma açısından en az riskli spor dalı hangisidir?
Erken yaşlarda en sık tercih ettiğimiz spor dallarından birisi yüzme. Yüzme çünkü tüm kasları çalıştırıyor. Bunun yanında sadece yüzme değil, bütün vücut sistemlerinin aynı anda çalıştığı, çocuklar için ideal olan egzersiz tipidir. Buna biz sadece hani sadece voleybol, basketbol, futbol demiyoruz. Yeteneklerine göre biz sınıflandırıyoruz. Yeteneği hangisi ise o alana yönlendirmeye çalışıyoruz. Ancak burada e, en az diyebileceğimiz tüm vücut sisteminin beraber çalıştığı spor dalları en az risklidir. Çünkü tüm vücut sistemlerini aynı anda, yani spesifik olarak sadece el bileğini, dirseğini kullandığı bir spor değil bu. Tüm vücudunun güçlü olması, koordineli çalışması yaralanmayı önleyecektir.
Teşekkür ediyoruz. Ee, çocukları spor yaralanmalarından korumak için ne yapılır?
Şöyle bir avantajımız var çocuklarda. Çocuklarda çıkabilecek e, yaralanmaları tahmin etmek erişkinlere göre daha kolay. Bu çocuğu hani küçüklükten itibaren bir fizik tedavisiyle beraber antrenman bilimini birleştirdiğimiz zaman ileride çok fazla artısını görüyor. Yeteneğini çok daha rahat geliştirebiliyor. Ve e, sporda pardon yani spora döndüğü zaman yaralanma riskini en aza indiriyor. Korumak için neler yapabiliriz? Çocuğun erken yaşta spora geldiği zaman bir yürüyüş analizi, postür analizi, bunları belirleyerek nerede bizim karşımıza ileride sorun çıkartabilir, bunu önleyecek çalışmalarımız oluyor. Bunun yanında sahanın durumu, hava durumu, çocuğun mental, mental durumu gerçekten önemli korumak için.
Teşekkür ederiz. Ee, biz Aydın Spor Kulübü olarak çok şanslıyız. Ben zaten çok şanslı olduğumu biliyordum seninle çalışırken. Şimdi Meryem Boz Spor Akademi'deki e, öğrenciler de bence çok şanslılar. Eğer buradan izliyorlarsa e, nasıl bir fizyoterapistten e, bilgiler alacaklarını şimdi görüyor oluyorlar. E,
Şöyle, ben de çok heyecanlıyım çünkü bir çocuğu fizik tedavisini yapabilmek, hani geleceği için bir emek oluşturabilmek gerçekten çok önemli. Yani on iki yaşından alıyorsun çocuğu, yirmi iki yaşında bakıyorsun milli takımda. Bu çocuğun hani seninle beraber yetiştirebilmek gerçekten heyecan verici bir şey. Bu açıdan ben de çok şanslıyım sizlerle birlikte olduğum için.
teşekkür ederiz. E, çocuklarda görülen yaralanmalar spor dalı ile ilişkili midir?
Hmm, elbette ki ilişkilidir. Çünkü tenis sporu ile voleybol sporunu karşılaştıracak olursak her ikisinde de elzem yaralanmalar çıkabiliyor ancak e, tamamen ilişkili diyemeyiz. Çünkü her ikisinde de tamamen m, spesifik olarak kullandığı bir yer değil, tüm vücudun koordineli çalışmasına dayalı bir e, spor dalları bu.
Hı hı.
Tamamen ilişkili denmez. Ancak kendine özgü yaralanma biçimleri oluyor. Voleybolda işte ayak bileği burkulması ya da diz ekstremitelerinde görülen yaralanmalar daha sıktır. Ama diğer sporlarla alakalı mesela tenisçilerde görülen tenisçi dirseği, sağ kolumda ağrı, sol kolumda ağrı, bu değişebiliyor tamamen.
Hı hı.
Ama voleybola dönecek olursak tamamen hani ağırlık olarak ayak bileği, diz eklemi diyebiliriz.
Eee, erken yaşlarda başlayan düzenli antrenmanın uzun dönemde faydası nelerdir?
Erken yaşta başlayan antrenmanların uzun dönemde ilişkisi az önceki soruyla ilişkili aslında, korumakla alakalı. Uzun dönemde bize gelen, işte örnek veriyorum on iki yaşındaki bir çocuğun dizinde bir problem olduğunu biliyoruz. İşte postüründen dolayı varusta ya da valgusta diye düşünüyoruz. Bunu ileriye dönük uzun süreli bir tedavide ya da postür bozukluğuna dayalı uzun süreli bir tedavi sürecine aldığımızda ileride bu olayla alakalı, bu vakayla alakalı e, yaralanma riskini en aza indiriyoruz. Amacımız bu bizim zaten. Hani spora başladığı zaman yaralanmasını önleyebilmek fizik tedavinin amacı. Bunu ilerleyen dönemlerde sakatlanmayarak, verim koyarak, teknik ve taktik olarak kendisini geliştirerek çok üst düzeyde sporcular olmasını sağlar.
Peki şimdi e, fizik tedavi dışında bir soru soralım. Bize önerebileceğin bir film var mı? Sayın fizyoterapist arkadaşımız.
Size önerebileceğim bir film.
Evet. Yakında izlemiş olabilirsin ya da daha önce izlemiş ve beğenmiş olabilirsin. Bize tavsiye edebileceğin.
Hmm, düşünmem lazım. Zor bir soru bu gerçekten.
Tamam.
Ee, Kayıp Kayıp Aranıyor diye bir film vardı. Çok eski, uzun zamandır film izleyemiyorum maalesef. Hala yoğun şekilde çalıştığımızdan dolayı.
Hı hı. Biliyorum sen sürekli çalışıyorsun. Sürekli bilgisayar, kitap, sürekli çalışıyorsun.
Evet, çünkü gelişmemiz
Arada uyuyor musun <laughs> acaba?
Kayıp Aranıyor diye, Kayıp Aranıyor diye bir film vardı ve çok eski bir film vardı.
Uyku da gerekli. Hı hı.
Sanırsam iki bin iki ya da iki bin bir yapımı olan
Hı hı.
Sıkıysa Yakala filmi.
Peki, teşekkür ediyorum.
Sevdiğim filmler arasında.
Bunları değerlendireceğiz. Senin zevkine güveniyorum.
Hı hı.
Bir de bana şöyle bir soru gelmiş.
Tamam.
Meryem abla takım tutuyor musun? Hangi takımı tutuyorsun diye.
Evet.
Bir <laughs> Herkes genelde dört büyükten bekliyor ama ben S S'liyim.
Bunu ben de bilmiyorum. S S'lisin.
Evet.
Doğduğun büyüdüğün yerin takımı.
Aynen. Dört büyük takımdan birini şey yapmıyorum, tutmuyorum ama S S'liyim. S S'i her zaman destekliyorum. Takım düşse de yerinde saysa da seviyoruz.
Tabii ki. Olur.
Gönülden S S'liyiz. Peki
Umarım o da ilerleyen günlerde iyi yerlere gelir.
İnşallah. Ee, sağlıkçı olarak, e, bugünler için ne önerebilirsin? Yani evde otururken,
Ee, tamamen evet.
evde kalıyor herkes, evde kalmaya çalışıyor.
Evet, herkes evde olduğu için günlük yaşam aktivitelerimiz gerçekten kısıtlanmış durumda. Attığımız adım sayısı gerçekten düşüş göstermiş durumda. Hareketsiz kalmamaya özen gösterebiliriz. Bunun için evde yapılabileceğimiz çok basit egzersizler var. Yürümek, merdiven çıkmak bizim için hala zor değil. Evde bir terabant alıp ya da herhangi bir egzersiz aletiyle beraber bu minimum hareket seviyemizi evde olabildiğince maksimuma çıkartmak eklem, kas hareketlerimizi güçlendirir, kuvvetlendirir. Bunlar için çalışmamız gerekiyor.
Teşekkür ederiz. Biz de zaten online antrenmanlara devam ediyoruz. Sen de biliyorsun.
Evet, takip ediyorum ben de onları.
Evet, e, programımızın sonuna geliyoruz. Çok güzeldi. Daha bir sürü soru var ama bunları soramıyorum.
Gerçekten
İlerleyen zamanlarda tekrar buluşacağız burada. Soruları biriktireceğiz ve tekrar sana sorularımız olacak.
umarım.
Çok teşekkür ediyorum.
Umarım. Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel, çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim. Sağ olun.
İyi akşamlar o zaman. Hoşça kal.
Hoşça kalın.